Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber farklı bir oyun oynuyoruz ve bugün oynayacağımız oyunun adı Zombie versus. Plants olacak. Oyunu size tanıtayım. İlk önce burada hmm, zombileri öldürüyorsunuz bitkilerle. Burada market var. Böyle eşyalar alıyorsunuz. Burada bonus oyunlar var. Burada da şey var. Evet, reklam çıktı. Evet, burada da bahçe var. Bahçe değil de sera gibi bir şey. Bitkileri suluyorsunuz, para veriyorlar ve büyüyorlar. Evet, diğeri de isteyecek su. Ben bence hepsini bir sulayayım sonra. Evet, şimdi suları verdik. Şimdi gübre istiyorlar. Gübre verince boyları uzuyor. Evet, çıkalım. Tekrar. Evet. Yine reklamı izledik ve burada görevler yeri var. Burada görevleri yapıyoruz. Böyle ben az görev yaptım. Sonra burada da kaç zombi öldürdüğümüz yazıyor. Burada balon var. Ve tam üç bin dokuz yüz yirmi iki tane zombi öldürmüşüm. Sonra burada e, develler var. Bunları yapıyorsunuz. Sonra mini game'ler var. Burası da açılmıyor. Sonra burası level yeri. Burada bu, bu zombileri yeniyoruz. Sonra bunları akşam. Sonra havuz var. Arka bahçe burası. Burası da e, akşam arka bahçe ve çatıdayız. Sonra tekrar yapacağız ikisini ama bu daha zor olacak. Şimdi e, zombileri öldürmek için savaşa gireceğiz. Ben bu kadar bitki açtım. Çok az kaldı. Bu kadar da zombi açılmış. Üç tane zombi kalmış gelmeye. O zaman girelim buralara. Bunda yeni zombiler ve yeni leveller çıkacak. Evet, burada zombi babanın evi diyor. Kendim koydum ismini. Ve bu zombiler gelecek diyor. Onun için bunu alacağım. Bu güneş veriyor, yani para veriyor. Şu saksı, bu ikisi.
Sonra başka da ceviz alalım. Patates ve salla. Evet. Ve başladık. Evet, şimdi ilk çiçeğimizi koyduk. Şimdi havadan düşüyor. Bir de bu çiçek veriyor para. Ve beş tane koyacağım buraya. Zombiler geliyor. Ben şuraya bir patates ya yanlış yere koyduk. Neyse. Evet, buraya da çiçek koyalım. Patates büyüdü. Şimdi eğer zombi ona değerse patlar. Buradan da zombi geliyor. Şu çiçeği koyalım ve tamamlandı. Şimdi marul koyalım. Böyle ateş ediyor. Her bölgenin kendisine özel bitkisi var. Burada da atıcılar var. Yani önceki levellerde de top atmalar var. Yani top atıyorlar. E, ikili atan var. Sonra buz topu atan var. Şimdi de mısır koyalım. Mısır daha az has, hasar veriyor ama bazen tereyağı atıyor. O da donduruyor zombileri ve güçlü hasar veriyor. O yüzden koyuyorum. Koni kafa daha güçlü. O yüzden iki tane koydum. İşte böyle tereyağı atıyor. Hareket edemiyor. İşte yine attı. Bazıları çok atıyor. Bazıları çok nadir atıyor yani tereyağı. Hemen bir tane güneş alalım ve evet, marul bitti. Keşke daha zorunu alsaydım. Yaşımı doğru yaptım, o yüzden kolay. Daha büyüğün yaşını yapsaydım yani bu kadar kolay olmayacaktı. Çünkü ben bu oyun tam ellinci yükleyişim. O kadar çok seviyorum ki. Bebekliğimden beri oynuyorum bu oyunu. Evet, şimdi buraya da bir sıra yapalım. Evet ve mısırı da tamamladık. Şimdi tekrar marul ve mısırı aynı yere yapacağım. Yani şurada marul, şurada mısır yapacağım. Para düşüyor zombilerden bazen. Mesela şuraya marul koydum, altına mısır koyacağım.
Evet, zombiler geliyor ama yeniyoruz bitkilerle. Eğer tüm bitkileri yiyip şu bacadan aşağı girerlerse orada e, bir tane adam var. Çılgın Rare diye ismi öyle. Onu, onun beynini yiyorlar. Adamın da kafasında tava var. Tavaya kafalarına vurmuyor, kafasına takıyor. Çok saçma. Ama işte hepsini yerlerse oraya giderler ve kaybederiz. Sonra tekrar başlıyoruz. Evet, şimdi e, yenemedikleri için güçlü bir saldırı yapacaklarmış. Her levelde bu var. Şimdi ilk saldırı yaptık. Yukarıda gösteriyor ne kadar geldikleri. Sonra ikinci final de gelecek. Paraları topladık. Mısır koyalım. Ve yeni zombi geldi. O çiçeğe ateş edecek şimdi. Sonra gittikçe diğer bitkileri de ateş edecek. Ama bitkilerim onu öldürecek tabii. Ateş ederek. Bunu da koyduk. Evet, şimdi sadece izlemesi kaldı. Ben buraları geçeyim bence. Zaten aynı şey. Bir şey yapmayacağım. Evet, bayağı bir ilerledi. Şimdi tekrar saksı koyalım. Bu sefer tam tersi yapacağım. Mısırların önüne marul, marulların önüne mısır koyacağım. Şuraya da marul. Evet, şu anda beş yüz güneşimiz var. Güneşlerle bitki alıyoruz. Bir de bunların dolmasını bekliyoruz. Evet, zombiler geliyor. Mısırı da şuraya koyalım. Bir de bunun görevleri var. Yani görevlerde bazıları kolay, bazıları zor oluyor. Evet, bu zombiyi de öldürdükten sonra ee, evet, biraz geçsin. Şimdi evet, mısırı koyalım. Ve final. Artık daha güçlü gelecekler. Ama oradaki gözüken zombiler ve yukarıdan adamlar geldi, zombiler. Ama tereyağıyla dondurdu mısırlar. Evet. Makinede patladı araba.
Evet ve son zombiyi de öldürdük. Ve bize bitki verdi. Bu bitkiyi koyunca o basketbol topu atan adam, reklam çıktı. O basketbol topu atan e, zombiye karşı bu. Koyuyorsun oraya. E, topu attığında büyüyor. Üstündeki şeyle basketbol topunu atıyor başka bir yere. Evet, şimdi bakalım. Burada top atma, çiçek, kiraz, ceviz, sonra patates, buz top atması, yeme otu, ikili top atma, sonra mantarlar, mezar yiyici, bomba mantar, buz bomba mantar, üçlü top atma, su kabağı, sonra fener, dikenler. E, bu sekizli de bu dokuzlu da şey e, böyle daha güçlü. Mesela ben bunu koyuyorum, üstüne de bunu koyuyorum. Yani üstüne geliyor. E, zombi olarak da normal flag zombi, sonra koni kafa, koşucu, kova, gaze, gazeteci, sonra kapı, oyuncu, dansçı. E, bunlar da dansçının yanında duruyor. Sonra din, e, su zombisi. Bu da e, suyun altından gidiyor. Hiç kimse ateş edemiyor. Ha, bunun da bir tane bitkisi var. Sonra bu gidiyor. Donduruyor her yeri. Bu da onun arkasından geliyor. Buz olduğu için. Bu da Yunus. Bu patlıyor, yiyor. Bu da havadan geliyor. Kaktüsün boyu uzuyor. Bunu yeniyor. Madenci arkadan geliyor. Bu zıplıyor. Bu da yeti ama ikinin e, ikinin su akşamı bölümünün sonunda gözükecek. Sonra havadan geliyor. Merdivende. Bu da bu. Evet arkadaşlar, oyun bu kadardı. Oyun gayet güzel. Ben çok seviyorum. E, size de tavsiye ederim. Yüklemek isterseniz yükleyin. Çünkü güzel bir oyun. O zaman bu videoda bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ama bir şey söyleyeceğim en son olarak. Arkadaşlar ben elli aboneye özel yüzümü göstereceğim. Ama ondan önce zor, e, şey soru cevap videosu yapacağım. Onun için yorumlara e, sorular yazın. Ben de o soruları cevaplayayım ama sadece e, son videolarımı atın. Neyse, görüşürüz. Hoşça kalın ve hepinize bay bay.